Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda e, patates salatası yapmak istiyorum. E, şurada gördüğünüz gibi patateslerimi haşladım arkadaşlar. Ben patateslerimi böyle kabuğuyla haşlıyorum ki e, soyduğumuz zaman daha bereketli olsun diye. Böyle daha bereketli oluyor çünkü e, ince soyuyoruz kabuklarını şu şekilde. E, haşlamadan soyduğumuz zaman da çok ziyan ediyoruz. Onun için ben böyle haşladım arkadaşlar. Ben iki kişilik yapıyorum. Siz yine evinizin, e, ailenizin kalabalığına göre ayarlayın. Şu patateslerimi şöyle bir soyuyorum önce. Böyle soyması da daha kolay oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bazen bazı yerler biraz kararmış. Onları da alıyorum. Patateslerimin hepsini soydum şöyle gördüğünüz gibi. Hemen şimdi şöyle bir küçük e, soğanım var. Ama siz çok seviyorsanız orta boy yapabilirsiniz. E, biraz daha fazla e, doğrayabilirsiniz soğanınızı. Ben çok e, soğan sevmiyorum arkadaşlar. Onun için ben küçük tercih ettim. Şu şekilde ve e, hemen doğruyorum. Ben şöyle elimde doğruyorum. Siz bunu doğrama tahtasında da yapabilirsiniz. Önce soğanımı doğrayacağım. Çünkü patatesleri üzerinden e, doğrayacağım. Daha yemeği var. E, soğan üzerinde olursa, patateslerin üzerinde olursa e, kokar. Kokmaması için soğanımı patateslerin altına doğruyorum arkadaşlar. E, bu püf noktayı da sizlere vereyim. Başka bir salata yaptığınız zaman soğanlı, eğer yemeği daha varsa hemen tüketmeyecekseniz önce soğanınızı bir altın doğrayın arkadaşlar. Ve e, patatesi şöyle şu şekilde elinizle yapın bunda. Bıçak kullanmayın. Böyle çok güzel olur. Bu şekilde. Ben böyle seviyorum. Ellerimi de güzelce yıkadım. Şu şekilde.
Patateslerimin hepsini doğradım. Ve e, burada zeytinyağım var arkadaşlar. Şöyle beş yemek kaşığı ben zeytinyağı koymak istiyorum. Siz daha az veya e, daha fazla koyabilirsiniz. Çünkü yağıyla beraber ekşisi e, güzelce e, özleşmezse bu patates salatasının lezzeti olmaz arkadaşlar. Burada limon suyum var. Limon suyu e, şişede olduğuna bakmayın. Hazır limon suyu değil. Kendi limon suyum. Kendim sıktım. Limonlarım çürüyecekti. Ziyan olmasın diye hemen sıkıp bir şişeye koydum. Ama siz bir başka ekşi de kullanabilirsiniz. Mesela kork ekşisi de kullanabilirsiniz. Şöyle üç yemek kaşığı da limon suyu koydum. Limon ekşisi yani. Ama siz yine damak tadınıza göre ayarlamasını kendiniz yaparsınız. Ve burada bir çay kaşığı tuzum var. Onu atıyorum. Bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biberim var. Onu döktüm. Ve salatamı siz isterseniz damak tadınız göre başka baharatlar da kullanabilirsiniz. Karabiber, kekik gibi başka baharatlar da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar salatamı karıştırmıyorum. Böyle bırakıyorum çünkü daha yemeği var. E, tüketirken, servis yaparken e, salatamı karıştıracağım. E, şimdi bu şekilde sizi gösterdim, bırakıyorum. Arkadaşlar denemenizi tavsiye ederim. E, deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.